Engelsiz Spor programına hoş geldiniz. Bu haftaki programımıza arkadaşımız Dilek Kalkan'ın hazırlamış olduğu Bir Portre, Bir Hikaye köşesiyle başlamak istiyoruz. Engelsiz Spor başlıyor.
Ben Gökhan Yolal, Paralimpik milli sporcuyum. 400 metre uzun atlama branşlarında Türkiye rekorları, Türkiye şampiyonluklarım var. 2016 yılında başladım. Lisanslı olarak şu an 9. yılımdayım. Tokat'tan gelmiştim. Eğitimle ilgili problemlerim olduğu için burada okumak için gelmiştim. Daha sonra Hasan Hocam'la tanışınca da bir anda kendimi bu sporun içinde buldum. Daha sonra da atletizm branşıyla hayatıma devam ettim. Şimdi normalde çok çeşitli antrenmanlarımız oluyor ama genel olarak basit bir antrenmanımızda öncelikle ısınma, jog koşumuz oluyor. Daha sonra esnetme hareketlerimiz, daha sonra drill dediğimiz hareket dizinleri var. Onlardan sonra da asıl antrenmanımız koşuysa, eğer atlamaysa da veya halterse direkt ona geçiş yapıyoruz. Genelde programımız basit bir program bu şekilde. Yani evet, şu an kullandığımız saha halka açık olduğu için birazcık antrenman yapmamızda problemler oluyor. Ama hani Hasan hocamızın yardımıyla, biraz da anlayışlı insanların fazla olmasıyla genel olarak yarışlar hazırlık sürecinde yani %20, %25'lik bir zorluk çekiyoruz. Onun harici birçok antrenmanımızda problem olmuyor. Rahat rahat devam edebiliyoruz yarış süreçlerinde, yarış hazırlık süreçlerinde rahat oluyor. Şimdi genelde düzenli bir beslenme programı takip etmek gerekiyor. En azından okuduğumdan dolayı belli bir plana uymam gerekiyor tabii ki. Bazen kaçamaklar olabiliyor. Ama genelde 3 öğün artı takviyelerimizle günü tamamıyla destekli kapatmamız gerekiyor. Uyduğumuz zaman da 3 öğün artı 2 de takviye şeklinde devam ediyoruz. Şimdi en başta demiştim, ben paralimpik sporcuyum görme probleminden dolayı. En başta bize destek veren Sayın Görme Engelliler Spor Federasyonu Başkanımız Sayın Arhan Yıldırım Başkanımız. Daha sonra kulübümüzün başkanlarından Sayın Erol Hocamız, Erol Sayıdan Hocamız, Birgül Başkanımız. Onların desteğiyle bu branşta devam etmekteyiz ve birçok yarışta da sürdürmekteyiz başarılarımızı. Aynı zamanda biz normal Türkiye Atletizm Federasyonu'nun yarışlarına da gidiyoruz. Orada haliyle engelli sporculara, hani özellikle Bende de albinizm problemi olduğu için ilk başta bir ön yargı oluyordu. Hani görme problemiyle ilgili, hani görmüyor musun, nasıl oluyor bu? Yarış içinde yaşadığımız sıkıntılar absorbe edilmiyordu, yüzümüze vuruluyordu. Bu ön yargılar şu anda da yavaş yavaş çözüldü aslında, bilinçlendiği için. Şu an hem kendi görme engelli kategorisindeki yarışlarımızda hem de normal atletizm yarışlarında rahatız. Ben şunu paylaşayım, benim ilk milli takıma girme anım çok anlık olmuştu aslında. Hiç beklemediğimiz bir yarışta beklemediğimiz bir anda olmuştu. Sezon başında sezonu açmak için bir yarışa gitmiştik. Bursa'ya olimpik deneme yarışmasına. Biz sadece sezonu açıp derece görmek için gitmiştik ama hani durumun hazır olması, güzel bir antrenmanla gitmiş olmamızın verdiği durumla yarış bittikten sonra derecem açıklandı. Hemen karşılaştığına baktım, aslında milli takım barajını geçmişim. Bu çok böyle anlık gelişmişti. O duygu değişimi falan bayağı tatlı bir güzel anıydı. Şimdi normalde bizler bu işi bayağıdır yaptığımız için artık engeli bir nevi sadece belli başlı durumlarda yaşıyoruz gibi hissediyoruz. Ama bazı ailelerde hani sen evde otur, biz sana bakarız, sen bir şey yapmasan da olur, bu halde nasıl yapacaksın tarzı yaklaşımlar hoş değil. O yüzden bu yaklaşımların bir kenara bırakılıp o çocuğun da dışarı çıkması, yapabiliyorsa herhangi bir branşla uğraşması, müzikle uğraşması, en kötü sağlıklı bir yaşama bile yönelse bu aslında bir tavsiye niteliği taşır bence. Çünkü bu durumu yaşayan Türkiye'de çok aile var ve bundan zorluk çeken çok arkadaşımız var. Bence en büyük tavsiyem bir spor branşıyla uğraşmaları olur. Şimdi yaz sezonunda bir hazırlandığımız yarışımız var. Gençler Avrupa Şampiyonası. Şu an ana hedefimiz o. Onun harici gideceğimiz bir Grand Prix yarışması var. Daha sonrasında tabii ki her sporcunun olduğu gibi bizim de olimpiyat hedefimiz. 28 Los Angeles'ta da ülkemizi temsil etmek en büyük hedeflerimden. Daha öncesi olursa bir dünya şampiyonasında da bayrağımı temsil etmek, ülkemi temsil etmek en büyük hayallerimden bir tanesi.
Merhaba, adım Hasan Deniz Kalaycı. Hem görme engelliler hem özel sporcular milli takım antrenörüyüm. Yaklaşık 12-13 yıldır özel bireylerle ilgileniyorum. Onlara antrenman yaptırıyorum. Sporcularım daha çok kendileri geliyorlar. Tüm engel gruplarıyla birlikte çalışıyorum. Onlar için bir ayrı bir yetenek testi yapmıyorum. Onlara birazcık fırsat tanıyorum. Zaman tanıdıktan sonra onlar antrenmanlara alışıyorlar. Yaptığımız antrenman çeşitlerine göre onların yeteneklerine sonra yerleştiriyoruz. Yani 400 metreci ya da uzun atlamacı ya da uzun mesafe ya da gülleci, öyle atletizmde ayırıp sonra yarışmalara götürüyoruz. Başarılı olanlar, dereceye girenler milli takıma seçiliyor. Yarışmalara haftanın 6 günü antrenmanlarımız var. Bir gün dinlenme yapıyoruz. Profesyonel grubun antrenmanları oluyor. Bir de yeni başlayanların antrenmanları oluyor. Yaz kış demeden sürekli antrenmanlar devam ediyor. Çocukları aileleri getiriyor çoğunlukla. Yetişkinler kendi gelebiliyor.
Böyle devam ediyor yani yıl boyu. Yani özel bireyler daha çok evlerde olanların da sporla çok hayat buluyorlar. Biz yaklaşık 12-13 yıl önce Birgül Başkan'la birlikte bu yola girdiğimiz zaman tüm engel gruplarına nasıl hizmet edebiliriz diye düşünmüştük. Aileler daha çok çocukları getirmek istemiyordu ilk başlarda, yani gördüğümüz zamanlarda. Sonraki aşamalarda Cumhurbaşkanımızın da yani o desteğiyle birlikte engellere açılan yeni kapılar, hizmetlerin sonsuz olması çocukların birçoğunu dışarılara çıkarttı. Ailelerin daha çok böyle çocukları sosyal aktivitelerin içine dahil etmeleri lazım. Sporla buluşturmaları lazım. Bununla birlikte bu çocuklar yapabileceklerinin farkına varıyorlar. Sosyalleşmeleri artıyor. Toplumda yer edinebiliyorlar. Bizde mesela birçok çocuk hem Down'da hem mentalde hem görme engellide, işitme engellide milli takıma girmeyi başardı. Bunları ilk aldığımız zamanlar hani yolda yürüyemeyen, çok sosyal bir hayatın içine giremeyen çocuklardı. Biz normal bireylerle özel bireylerin birçoğunu bir araya getirdik antrenman gruplarının içinde. Şu anda mesela sahada da hepsi antrenman yapıyorlar ve ben buradayım. Başlarında bir komut veren çok olmuyor. Bunu öğreniyorlar. Yani ailelerden en büyük isteğim çocukları evlerden dışarı çıkarıp böyle sosyal kendilerini bulabilecekleri bir yerlere getirmeleri yani. Bu spor olur, bu başka bir şey olur, müzik olur. Böyle hayat buluyorlar.
İsmim Birgül Bek. Kulübümüz 2005 yılında kuruldu. 150 civarı lisanslı sporcumuz var. Bunun 85'i aktif sporcu. 40 kişi milli sporcumuz oldu. Bütün branşlarda aktiviz ve her şeyden önce dünyaya mal olan golbol branşında 3 defa üst üste paralimpik şampiyonu olan kadın milli takımında yer alan sporcularımız Sevda Altınoluk, Sevtap Altınoluk, Reyhan Yılmaz, yani dünyaya mal olmuş sporcuları yetiştiren kulübüz. Öncelikle bizim eğitim merkezimiz var. Sadece Türkiye'de tek görme engellilere hizmet veren eğitim merkezimiz var. Öncelikle oradan temin ediyoruz. Zaten eğitim merkezine gelen öğrencilerimizin spora yatkınlığı olanlarla iletişime geçip hangi branşa ilgisi varsa, yapabileceği yeteneği olduğunu düşündüğümüzde her branş için ayrı ayrı bu konuda uzman antrenörlerle birlikte çalışıyoruz. Çocuklarımızı da antrenörlerimizle buluşturuyoruz. Başarı için sadece Türkiye şampiyonalarına katılmak için değil, yılın bütün günlerine yayılan, yani adeta 7/24 hizmet veren, bir yıl boyunca aktif antrenman yapan bir sistemimiz var. Her branşta biraz önce de söylediğim gibi antrenörlerimiz istihdam ettiğimiz için Antrenmanlara devam ediyorlar. Başarı da bu şekilde geliyor.
Vakfımız Gören Kalpler, Görme Engelliler Eğitim ve Spor Vakfı. 2024 yılı sonunda kuruldu. Ama aslında spor kulübümüz 2005 yılından beri var. Görme engelli sporcuları yetiştiren yaklaşık 20 yıldır görme engelliler sporunda her alanda antrenörlerimizle birlikte farklı alanlarda 10 yaşından itibaren görme engelli bireylere spor eğitimi veriliyor ve bu şekilde de devam ediyor. Bu anlamda da görme engelliler sporunda kurulmuş tek vakıf. Okullarımızdan kendimizin kurmuş olduğu şu anda 300'ün üzerinde görme engelli bireyin eğitim aldığı bir merkezimiz var. Ayrıca kaynaştırma eğitimdeki ilkokul, ortaokul, lise düzeyindeki okullarla bağlantılarımız var. Oradaki görme engelli çocuğumuzu tespit ettiğimiz andan itibaren iletişime geçiyoruz ve yetenekleri ölçülerek hangi alanlarda başarılı olacağı tespit edilip o alanın antrenörüne teslim ediyoruz. O alanlarda çalışmaları yaparak geliştiriyorlar.
Evet, şimdi sırada Ampute Futbol Süper Ligi'nden derlemiş olduğumuz görüntüler var. Dilerseniz ilk önce liderin maçına gidelim. Lider Urfa deplasmanından 6-1'lik galibiyetle geldi ve zirvedeki yerini korudu.
Depsaş Enerji Alves Kablo karşılaşmasındayız ve mücadele başlıyor. Alves Kablo hücumu, ceza sahası ve top filelere gidiyor. Güzel bir kafa golü ve top ağlarda. Ve ikinci gol de geldi. Alves Kablo ikinci golü de buluyor Şeyhmus Erdinç'le. Üçüncü gol fırsatı ve top ağlarda üçüncü gol geldi. Üçüncü gol geldi. Alves Kablo durumu 3-0'a getirdi. Dördüncü gol fırsatı, bomboş pozisyon ve Moçine dördüncü gol attı. Alves Kablo 4-0 önde. Beşinci gol arayışı var Ömer Güleryüz. Çok klas. Beşinci gol 5-0. Alves Kablo çok rahat oynuyor bu mücadelede. Ceza sahası ön tarafı yine kaleci çıktı. Altıncı gol fırsatı ve 6-0 oluyor. Alves Kablo durumu 6-0'a getiriyor. Depsaş Enerji hiç değilse bir gol diyor ve yükleniyor. Ceza alanı içindeki pozisyon, karar penaltı, Victor yerdeydi.
Şut ve top ağlarda maçın skorunu belirleyen golü Taylan Ünlü attı. Ve Alves Kablo Depsaş Enerji'yi 6-1 mağlup etti.
Deplasmandan 3 puanla dönen ekiplerden bir tanesi de Şahinbey Belediyesi'ydi. Gebze Belediyesi'ni 3-1 yenerek 3 puanı hanesine yazdırdı.
Ampute Futbol Süper Ligi'nde Gebze Belediyesi Ampute ile Şahinbey Belediyesi karşı karşıya geliyor. Gebze hücumu, top sekti ve filelere gidiyor. Gebze golü buluyor. Kornerden gelen top ve ceza alanı içinde top kaleye yöneldi. Gebze 1-0 öne geçti. Çok ilginç bir pozisyon mücadelede. Şimdi bir başka atak. Şahinbey hücumu. Ceza sahası içinde çok net bir pozisyon ama Yahaya o bölgedeydi ve topu filelere gönderemedi. Şimdi Yahaya ceza alanına sol ayakla sert bir vuruş ve top dışarı gitti. Mübarek'in şutunda bir başka hücum ve ceza alanı içinde Yahaya bu kez topu ağlara gönderiyor. Şahinbey beraberliği yakalıyor. Şahin Bey'den bir başka hücum. Ceza sahası içinde kafa vuruşu ve ikinci gol. Şahinbey 2-1'lik üstünlüğü yakaladı. Bu arada kırmızı kart çıkıyor. Evet, Gebze'de kırmızı kart görüyor. Ekber Lotfi Mogadam kırmızı kart görüyor. Oyun dışında kalıyor. Şahinbey atakta Fuat Taş'tan yerden gönderdi. Gol pozisyonu var ve üçüncü gol. Şahinbey Belediyesi 1-0 yenik duruma düştü ama üçüncü golü buldular. 3-1 üstün durumdalar ve Şahinbey Belediyesi Gebze Belediyesi'ni 3-1 mağlup ediyor.
Şimdi kameralarımızı Trabzon'a çeviriyoruz. Trabzon Büyükşehir Belediyesi TSK Rehabilitasyon Merkezi'ni 2-0'la geçti.
Trabzon Büyükşehir Belediyesi TSK Rehabilitasyon Merkezi'ni konuk ediyor. Mücadele başlıyor. TSK hücumu. Hamza geldi, vuruşunu yaptı, kaleciden dönüyor top. Trabzon ekibi hücumda. Sağ kanattan bindirme var. Gol pozisyonu, top kaleciden döndü. Mutaev gole yaklaşıyor. Sülanbek Mutaev bu pozisyonda. Yine top Mutaev'de. Trabzon ekibi yine hücumda. Mutaev geldi. Mutaev ayağının dışıyla çok şık bir gol. Trabzon Büyükşehir Belediyesi TSK Rehabilitasyon Merkezi karşısında 1-0 önde. Yine Trabzon ekibi atakta. Derinlemesine çok güzel bir pas, vuruş ve top ağlarda. Golü atan Mutaev. 2-0 oluyor maç. Trabzon ekibinin 2-0'lık üstünlüğü var. Kaleci çıktı, topu uzaklaştırdı.
Şimdi Trabzon temsilcisinde yine Mutaev topun gerisinde. Mutaev vuruşunu yaptı, topu dışarı gönderdi. Maç sona eriyor. Trabzon Büyükşehir Belediyesi TSK Rehabilitasyon Merkezi'ni 2-0 mağlup ediyor.
Sıkı bir maç oldu, iyi bir maç oldu. Dolayısıyla bizim lig sıralaması ile ilgili 3. lig, 2. lig maçı bizim için 6 puanlık maçtı. Zor bir maç oldu. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni net bir skorla yendik. Dolayısıyla takımıma bu anlamda da güveniyordum zaten. Biz haftaya içeride Türkiye Kupası İstanbul Şişli ile oynayacağımız maçın ötesinde takımımız moral kazandı. Takımımı tek tek tebrik ediyorum.
Evet, gerçekten TSK takım elinize sağlık diyoruz. Harika bir performans gösterdi burada. Kesinlikle 3 puan almak için buraya geldi. Biz geçmiş olsun diyoruz TSK takım için. Biz de Trabzonspor bugün maç bizim için çok önemli bir maç oldu. Biz kesinlikle de 3 puan almak istedik. Güzel maç geçtik, oynadık. Sonunda Trabzonspor 3 puan aldık. Çok mutluyuz şimdi. Zaten geçen hafta kötü bir maç geçtik için. Bugün böyle terapi gibi bir maç biz istedik. Yani tüm takımlar, takım arkadaşlar çok tebrik ediyorum. Biz çalışmaya devam edeceğiz. Yani durmuyoruz burada. Haftaya zaten Şişli Tepe İstanbul takım geliyor bizde. Türkiye Kupası oynayacağız burada bizim saha. Yani burada taraftar geldiler için bize çok destek olarak olduğu için biz teşekkür ediyoruz. Devam ediyoruz. Trabzonspor, biz her yere Trabzon yani. Teşekkür ederiz.
Haftayı 3 puanla kapatan ekiplerden bir tanesi de Şişli Yeditepe'ydi. İstanbul temsilcisi Sakarya deplasmanında 3 puanı 4 golle aldı.
Sakarya Bedensel Engelliler Şişli Yeditepe Engellileri konuk ediyor ve mücadele başlıyor. Şişli hücumunda ikinci bir şut fırsatı, top kaleciden döndü. Şişli'de gole yaklaşıyor Morais bu pozisyonda. Yine Şişli hata ve top filelerde. Sembele topu ağlara gönderdi. Şişli Yeditepe 1-0 önde. İkinci gol fırsatı şimdi. İyi paslaşmalar. Ceza alanı yakınlarında ve maçın hakemi penaltı noktasını gösteriyor. Vuruş ve top ağlarda. Agit Şiyar golü attı. Şişli skoru 2-0'a getiriyor. Üçüncü gol arayışları var. Ceza sahası yakınlarında top boşta kaldı ve Agit Şiyar yine sahnede. Şişli Yeditepe 3-0 üstün durumda ve dördüncü gol geldi. Sembele maçın skorunu belirliyor. Şişli Yeditepe maçı 4-0 kazanıyor.
Maçımız güzel geçti. Bizim bu kadroyla güzel bir maç yaptık yine. Rakibin mücadelesini tebrik ediyorum. Güzel mücadele ettiler. Bizim çocuklarımız da elimizden geleni yaptı. Ama ikinci yarıya bambaşka bir Sakarya Bedensel Engelliler göreceğini herkese buradan müjde veriyorum. 5 yabancı transferle İnşallah ikinci yarı çok çok daha iyi bir Sakarya Bedensel Engeller futbol takımını ampute camiası olarak inşallah güzel temsil edeceğiz Sakarya'mızı.
Güzel maç oldu. Çocuklarla hafta arası iyi bir çalışma geçirdik. Antrenmanlarımız gayet iyi gidiyor. Genç bir kadromuz var. Bu genç kadroyla ligimizde çok fazla yabancı oynatmadan mümkün mertebe gençlerle mücadele etmeye çalışıyoruz. Bugünkü maçta güzel oldu. Gençler antrenmanda yaptıklarımızın hemen hemen hepsini neredeyse eksiksiz olarak sahaya yansıttılar. Bu mücadele sonrasında da 4-0 gibi net bir skor elde ettik. Ben Sakarya takımına bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum. İkinci yarı devre arasında iyi bir çalışmayla kapatıp inşallah ligi de en güzel yerlerde bitirmeyi istiyoruz.
Beklediğimiz bir skordu aslında. Daha çok gol bulmak istedik ama ilk başlarda gol atmayı biraz zorlaştırdık. Atak bulduk ama sayı bulamadık. İlk golden sonra devamını atabildik.
Maç güzel geçti. Antrenmanda çalıştık zaten hafta içi. Ahmet Hocam bize tüm gerekli teknik her şeyi çalıştırdı. Beklediğimiz gibi bir maçtı. Rakibimiz elinden geleni yaptı ama onların kadro kalitesi belli. Bizim kadro kalitemiz belli. Bizim için rahat bir maçtı. Zaten 4-0 gibi net bir skorla maçı kazandık. Kazandığımız için mutluyuz. Ligin son maçıydı. İnşallah ikinci devre daha güzel transferlerle daha iyi işler yapıp ligi çok üst sıralarda bitirmek istiyoruz.
Sonuçlar ve puan durumu ekranlarınızda. Haftanın en güzel 5 golüyle sizleri baş başa bırakıyoruz. Evet, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Gelecek hafta yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.